Ender görülen sendromlar, şaşırtıcı durumlar. Tarih: 12 Ocak 2024. Yazar: Esra Erşöz Genç. Seslendiren: Ömer Yüsuperdurmuş. Her geçen gün, özellikle teknolojinin hızlı ilerlemesiyle insan vücudu ve çalışması hakkında yeni şeyler öğreniyoruz. Ama hala kendini gölgeler arasında saklayan gizemler varlığını sürdürmekte. Tıp dünyası, insan vücudunun çeşitli yönleriyle ilgili birçok farklı ve nadir durumu içinde barındırır. Bazıları o kadar ender görülür ki, genellikle literatürde yeterince dikkat çekemezler. Bunlar, hocam gerçek hayatta bunları nerede kullanacağız sorusunun muhatabı durumlarıdır. Ancak bu nadir sendromlar hem tıp alanında, hem de genel olarak insan vücudunun karmaşıklığı hakkında ilginç bilgiler sunabilirler. Bu yazımızda nadir ve ilginç sendromlara odaklanacağız. Elbette ender görülen sendromlar hakkında bir yazı yazmak oldukça ilginç bir süreçti. Bu konuda araştırma yapmak ve yazıya dökmek benim için oldukça keyifli oldu. Umarım sizler de bu yazıyı okurken aynı derecede ilgi ve zevk duyarsınız. Giriş bir sendrom doğrudan nedeni her zaman anlaşılmamış olsa da belirli bir durumu işaret eden semptomları fiziksel bulguların tanınabilir bir kompleks olarak tanımlanır. Sendrom kelimesi tek başına belirli bir hastalığı tanımlamak için kullanılmak yerine genellikle bir dizi semptom bir araya gelmesiyle karakterize edilen belirli bir durumu ifade etmek için kullanılır. Tıbbi literatürde farklı hastalıkların veya durumların sendromlar olarak tanımlandığı birçok örnek bulunmaktadır. Bu terim genellikle belirli semptom grubunun veya belirtilerin karakteristik kombinasyonunun tanımlanması için kullanılır. En bilinen sendromlar için Down sendromu, Asperger sendromu, Klinefelter sendromu örnek olarak verilebilir. Bu yazımızda ise daha az popüler olan, hatta bazıları için acaba efsane mi diye bilim insanlarının üzerinde düşündüğü ender görülen ve duyulan sendromlardan bahsedeceğiz. Alice Harikalar Diyarında Sendromu Lewis Carroll'ın 1865 tarihli Alice Harikalar Diyarında adlı eserinde kahramanımız Alice vücudunun boyutlarının değişmesinden esinlenen İngiliz psikiyatrist John Todd 1955 yılında Alice Harikalar Diyarında sendromunu hastanın kendi bedeni veya uzaydaki konumunun boyut, kitle veya şeklindeki bozulmaları içeren kişinin kendi deneyimlediği paroksismal bir beden imajı yanılsamaları olarak tanımladı. Somestetik algı bozuklukları içeren vakalardan farklılıklar içeren bu sendrom genellikle çocuklarda izlendi. Bildirilen nedenler arasında enfeksiyon, özellikle Epstein-Barr virüs, migren, epilepsi, depresyon ve toksik ve ateşli bulunmaktadır. Kurt Adam Sendromu Hipertrikoz Hipertrikoziz, vücutta aşırı derecede saç büyümesini ifade eder. Bu, saçın tüm yüzü ve vücudu kaplayabileceği veya küçük yamalarla meydana gelebileceği nadir bir durumdur. Hem erkekleri hem de kadınları etkileyebilir. Edinsel hipertrikoz, nevoid hipertrikoz, doğumsal hipertrikoz laniginosa, doğumsal hipertrikoz terminalis ve hirsutizm olmak üzere birkaç türü bulunmaktadır. Bu hastalar velus, lanugo veya terminal tip saçlara sahip olabilir. Belirli bir etiyoloji bulunmamakla birlikte porfirya kutane atarda, da androjenik steroidler, liken simplex veya kötü beslenme ile ilişkilendirilebilir. Ayrıca minoxidil, fenitoin ve siklosporin gibi ilaçlar anormal saç büyümesiyle ilişkilendirilmiştir. Belirli bir tedavi olmadığı için sadece epilasyon, tıraş, elektroliz veya lazer cerrahisi yoluyla yönetilebilir. Stendhal sendromu Stendhal sendromu, güzel bir sanat eserinin yanında bulunduğunda ortaya çıkan farklı semptomların hem fiziksel hem de zihinsel birleşimiyle karakterize edilen bir durumdur. Sendrom, Dr. Grazilia Magherani tarafından 1989 yılında ortaya tanımlanmış 19. yüzyıl romantik yazarı Mary Henry Bale'ın onuruna bu ad verilmiştir. Doktor Grazilia Magellani, Floransa'daki Santa Maria Nova Hastanesi'nde görülen 106 yabancı hastanın durumunu değerlendirmiştir. Bu hastalar aynı şehirdeki Basilica di Santa Croce'yi ziyaret ettikten sonra Stendhal'ın yazılarıyla uyumlu klinik belirtileri sergilemiştir. Bu nedenle durum aynı zamanda Floransa sendromu olarak da adlandırılır. 1986'da Japon psikiyatrist Hiroaki Ota tarafından tanımlanan benzer bir durum vardır. Paris ziyaret eden birkaç kişi baş dönmesi, taşikard, kalp çarpıntısı, nefes darlığı gibi semptomlarla birlikte görsel ve işitsel halüsinasyonlar, paranoid takipçi sanrıları ve kişilik bozuklukları gibi psikiyatrik semptomlar göstermiştir. Doktor Ota'nın bulgularına göre bu klinik tablo seyahat eden kişinin kendi kültüründen oldukça farklı bir kültür ve yaşam tarzıyla karşılaşmasını yarattığı önemli etkili olabilir. Farklı bir dünya ile karşılaşma ile ilişkili başka bir hastalık da doktor, barel ve meslektaşları tarafından gözlemlenmiştir. Kudüs sendromu olarak bilinen bu su durum, Stendhal sendromunun oldukça benzer özelliklerine sahiptir. Aynı zamanda üç dünyanın en çok takip edilen, etkili ve güçlü dinleri tarafından genel olarak kutsal toprak olarak kabul edilen bir şehri ziyaret ettiğinde, mesihçi fikirlerin ve büyüklük sanrılarının bulunmasıyla dikkat çeker. Venedik, Roma ve İstanbul gibi diğer şehirler ve simgeler, çeşitli yazarlar tarafından, bu estetik sendromlarla ilişkilendirilmiştir. Yabancı el sendromu Yabancı el sendromu, korpus kalliozum ve yardımcı motor alanı lezyonları ile ilişkili nadir bir durumdur. Etiyolojide nörocerrahi, tümör, anevrizma ve nadiren inme vardır. Genellikle beyin cerrahisi sonrası görülür. Sendrom, bir kişinin kendi kontrolü dışında olan el veya uzunu kontrol edememe durumudur. Bu uzu genellikle kişinin kontrolü dışında bir şekilde hareket eder. Kişiye dokunur veya istenmeyen eylemler gerçekleştirilebilir. Bir el, çekmecenin kapağını kapatabilirken, diğeri açabilir. Yabancı el, işbirliği yapmaz ve muhtemelen komutları takip etmekte başarısız olabilir. Bu durum beynin iki yarım küresinin ayrılmasından kaynaklanır. Bu, korpuskalyozun ve yardımcı motor alanın lezyonları ile ilişkili nadir bir durumdur. Taramalarda, bu sendrom olan kişilerin birinci primer motor kortekste izole aktiviteye sahip olduğu gösterilmektedir. Bu durumun hareket planlama ve kontrolünden sorunlu olan parietal korteksteki hasardan kaynaklandığı düşünülmektedir. Bu bölgenin hasarıyla koordinasyonsuz planlama ve spontan hareket meydana gelir. Yani el, kendi beyni varmış gibi bağımsız hareket eder. Progeria Sendromu Progeria, Hutchinson-Gilford Progeria Sendromu olarak da bilinen progeroid sendromlarından biridir. Tahmini genel prevalansı 18 milyonda birdir. Sendrom, hücresel ve organizma düzeyinde yaşlanma sürecine ilişkin bakış açısı kazanmamıza yardımcı olabilecek fenotipler gösteren son derece nadir, tek tip ölümcül bir erken yaşlanma hastalığıdır. Progeria ile yaşlanma arasındaki en önemli genetik bağlantı her replikasyon döngüsünde telomer uçlarının kısalmasıdır. Hastaların genellikle son derece kısa telomerlerle olduğu gözlemlenmiştir. Son çalışmalarda Progeria sendromu olan bireylerin %90'ında LMNA geninde de novo nokta mutasyonları olduğu bulunmuştur. LMNA, lamina ve C kodlar ve A tipi çekirdek zarında önemli bir yapısal fonksiyona sahiptir. Progeria mutasyonun en yaygın türü kodon 608'de yer almaktadır. Bu hastalık doğumda teşhis edilemez ancak 2 yaşından sonra belirgin semptomlar gözlemlenebilir. Erken çocukluk dönemindeki ilk belirtiler büyüme ve dermatolojik bulgulara dayanır. Progeryalı çocukların başlıca morbiditesi ve mortalitesi, aterosklerotik kardiyovasküler hastalık ve inmelerden kaynaklanmakta olup ölüm genellikle ortalama 14.6 yaşında meydana gelmektedir genetik geçiş beklenmez çünkü hastalar genellikle üreme çağından önce ölürler. Progeryal hastalarda hem büyük hem de küçük damar hastalığı mevcuttur ve inmeler genellikle klinik olarak sessizdir. Çoklu sistemlerde erken yaşlanma bulunmasına rağmen progeryalı çocukların bilişsel bozulma yaşamadıkları gözlemlenmiştir. Sınırlı otopsi materyallerine dayanarak demans veya alzheimer tipi değişikliklere dair patolojik kanıt bulunmamaktadır. Önemli bir şekilde nükleer bozulmalar hipokampal nöronlarda önemli değişikliklere neden olmamıştır. Red sendromu 1974 yılında Avusturya'nın Viyana şehrinde pediatri uzmanı Andreas Red aynı tekrarlayan el yıkama hareketlerini yapan iki kız çocuğunu gözlemledi. Onların klinik ve gelişimsel geçmişlerini karşılaştırdı ve çok benzer olduklarını keşfetti. Doktor Red benzer bir davranış gösteren 6 kız çocuğu daha buldu ve bu kızların filmlerini çekerek Avrupa'nın çeşitli yerlerinde benzer belirti olan diğer çocukları aramak için seyahat etti. Bulgularını 1966 yılında birkaç Alman tıp dergisine yayınladı. Doktor Bengt Hagbert ve arkadaşları 1982'de bazı kız çocuklarına benzer belirtileri fark etti ve bu sendrom hakkında daha ayrıntılı bir makale yazdı. Yazarlar sendromun öncüsü Doktor Andreas Ret adını onurlandırarak sendromu Red sendrom adını verdiler. Red sendromu X kromozomuna bağlı bir gen olan metil CPK bağlayıcı protein 2 genindeki mutasyonlar tarafından oluşturulan bir nörolojik bozukluktur. Bu gen yaygın olarak ifade edilen bir transkripsiyonel düzenleyici olarak işlev görür. Genellikle kızlarda görülen bu sendrom normal gelişiminden sonra gerileyen bir süreçle birlikte motor ve bilişsel yeteneklerde kayba sebep olan bir nöro gelişimsel bozukluktur. Red sendromu açık bir şekilde normal erken gelişimi takiben iletişimsel ve ince motor becerilerinin gerilemesiyle karakterizedir. Epilepsi, ciddi bilişsel bozukluklar ve otonom ve motor işle bozuklukları gibi eşlik eden durumlar bulunmaktadır. Rest sendromu genellikle kız çocuklarında görülür. Tipik rest sendromu için tanısal kriterler bir gerileme dönemini, bunu takip eden iyileşme veya stabilizasyonu ve 4 ana kriterin tümünün karşılanmasını gerektirir. Ocak 2023'te yayınlanan rest sendromunun küresel yaygınlığı Sistematik inceleme meta analizlerde prevalansı 100.000 katında 5 ila 10 vaka olarak tahmin edilmektedir. Keşfinden bu yana önemli bilimsel ilerlemelere rağmen MCP2 mutasyonlarının Rett sendrom belirtilerine nasıl ulaştığı mekanizması büyük ölçüde bilinmemektedir. Sonuç olarak hastalar için mevcut tedavi seçenekleri şu anda sınırlıdır ve semptomları hafifletmeye odaklanılmıştır. Yaklaşık 60 klinik deneme ve gen terapisi vaadi olmasına rağmen henüz tedaviye belirtiler yöneliktir ve bir tedavi ortaya çıkmamıştır. Mobius Sendromu Mobius Sendromu MBS Tek taraflı bilateral, simetrik ya da asimetrik fasiyel ve abdüsen sinir felçleriyle karakterize nadir bir doğuştan gelişen kraniyel sinir bozukluğudur. Genetik ve interöterin çevresel etkileşimlere bağlı olarak beyincik damar bozuklukları gelişimine katkıda bulunabilir. Sendrom ilk kez 1888 yılında tanımlayan Alman nörolog Paul Julius Mobius'un adını taşımaktadır. Farklı ağız yüz anomalileriyle karşımıza çıkabilir. Tanı tamamen klinik esaslara dayanmasına rağmen bazı karakteristik özellikler beyin görüntülerinde mevcuttur. Bulgular, embriyogenes sırasında beyincik damarlarında introiterin vasküler bozulma teorisinin en yaygın etiyoloji olduğunu, genetik hipotezin bunu takip ettiğini öne sürmektedir. Introiterin çevresel etkileşimler potansiyel risk faktörleri olarak gösterilmiştir. Pasiyel ve abdüsen sinir felçleri en yaygın sunum özellikleridir. Ancak alt kraniyel sinirlerin klinik belirtileri, ortopedik anomaliler ve zihinsel eksikliklerle birlikte görülebilir olabilir. Tanı, tanımlanmış az da tanı kriteriyle klinik temellere dayanır. Beyincik ve beyin sapını içeren karakteristik radyolojik bulgular görüntüleme çalışmalarında gözlemlenebilir. Radyolojik bulgulara rağmen Mobius sendromu klinik olarak tanımlanır. Henüz kesin tedavisi olmayan sendromda kişiye özel yönetim stratejileri önemlidir. Kesin tedavi seçenekleri olmamasına rağmen, destekleyici bakım sağlamak için multidisipliner bir yaklaşım benimsenir. Tedavi edilemez olmasına rağmen, kişiye özel rehabilitasyon öndemleriyle fiziksel ve psikolojik eksiklikler yönetilebilir ancak standart yönelgilerin belirlenmesi gerektirir. Fil Adam, Proteus Sendromu 1862'de normal sağlıklı bir bebek olarak dünyaya gelen Joseph Merrick'in büyüdükçe cilt ve kemiklerinde ciddi anormallikler gelişti çoklu egzostozlar, büyümüş bir kafa ve cildin altında gevşek, sarkık, papillomatöz ve veriköz olan kalınlaşma ile ortaya çıktı. Sağ kolunda ve bir bacağında asimetri vardı. Herhangi bir kapiola lekesi belirgin değildi ve ayağının alçı dökümü taban yüzeyinde serebriform bağ dokusu nevüsünü gösteriyordu. Kendisine fil adam lakabı takılarak yıllarca kafes hayvanı muamelesi gördü. Hayatı gösterilerden biri sırasında Londra'da çalışan bir doktorun onu fark etmesiyle değişti. Hastaneye yatırılan Joseph Merrick 1890'da hayatını kaybetti. Hayatı çeşitli eserler konu olan Joseph Merrick 1986'da Proteus sendromu tanısını aldı. Proteus sendromu tanımı 1983 yılında iskelet, hamartometöz ve diğer mezodermal anormalliklerin bir bozukluğunu tanımlamak için kullanıldı. Sendrom adını çok biçimli anlamına gelen Yunan tanrısı Proteus'tan almıştır. Proteus sendromu aktive edici bir AKT1 mutasyonu tarafından oluşturulur. Bu mozaik bozukluğun sebep olduğu birçok değişikten özellik mümkündür. Orantısız, asimetrik ve şekli bozuk aşırı büyüme, diğer bozukluklarda gözlenenden farklı kemik anormallikleri, yüksek oranda kolajen içeren karakteristik form bağ dokusu nevüsü, erken yaşlarda akantoz ve hiperkeratozdan oluşan epitermal nevüsler, kapiller, venöz veya lenfatik tiplerdeki vasküler anormallikler, lipomalar, lipoipoplazi, yağlı büyüme ve yerel yağ birikimini içeren düzensiz yağ dokusu, bülöz değişiklikleri, belirli neoplazmalar, zihinsel, engel ve veya nöbetlerle ilişkilendirilen yüz görünümü ve veya beyin anormallikleri ve erken ölüme neden olan derin trombozu bu mozaik gen bozukluğunun yol açtığı durumlardır. Hastaların yarısından fazlasında bulunan ana klinik bulgular arasında hem hipertrofi, makrodaktili, egzositozlar, epidermal nevüsler, ayak tabanı, veya avuç için içeren karakteristik serebriform kitleler, çeşitli deri altı kitleler ve skolyoz bulunmaktadır. Deri altı kitlelerin histolojik incelemesi, çeşitli yağlı, hamartomatöz ve anjiyomatöz tümörleri tanımlamıştır. Son söz Nadir görülen sendromlar genellikle sadece az sayıda insanın yaşadığı, ancak insan vücudunun ve psikolojisinin karmaşıklığı hakkında diğer önemli bilgiler içeren durumlardır. Bu sendromlar daha fazla araştırma ve anlayış gerektiren ilginç tıbbi ve psikolojik fenomenlerdir. Onları anlamak hem tıp alanında ilerlememize hem de insan doğasını daha iyi kavramamıza yardımcı olabilir. Bu sendromlar oldukça nadir görülen durumlardır ve çoğu zaman spesifik semptomları ve belirtileri nedeniyle tanımlanırlar. Her bir genellikle kendi benzersiz semptomları, belirtileri ve tedavi yöntemleriyle öne çıkar. Bu sendromlar üzerine yapılan araştırmalar daha iyi anlaşılmasını ve potansiyel tedavi seçeneklerinin geliştirmesini sağlayabilir.